Label C beş baba kıyıya açıldım konuşma yarra.
Aa.
Oğlum bu nasıl bir grafik lan? Oyunun kaplamaları gitti kanka az önce.
Nasıl oluyor kanka? Bana anlatır mısın çabuk?
Kankam.
Of.
Sen de Emin'cim.
Amını
Bravo Emin.
Nasıl yani ya?
yetmiş sekiz
Hepimiz o
Kanka bir şey söyleyeceğim. Astra ile olabilir.
Ananı s**.
Versun.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Klavye.
Oğlum orospu bir şey almamış.
Biraz hileyi kapat lan, hileyi kapat.
sekiz yüz parası duruyor amına kodum piçi.
Kanka kostüm var ya bu şey.
Trollemeye girmiş bizi amına koyayım ya.
Konuşak lan bundan anasıyla. Sikek lan bundan aslında.
Sana ya hadi sus be, oyun oynuyorum ya, sus ya.
Gene
almadın geçen el.
Kardeşim canım istedi am- ya kanka bak küfür
Klasik seviyor musun?
Oğlum canım istedin de yetenek bile almamışsın yarram, smoke bile yoktu amına koyayım.
Kanka yo, ben klasik oynamak
Allah'ım ya.
Emir A'ya baksana.
Ee, B'ye smoke geldi. Bir dakika ben harbi dur bir dakika ben şu koltuğu bir düzelteyim kanka, full focus oynuyorum amına koyayım.
Ayakta uyuyor. elli ping yüz bin pingim var ya.
Kanka bak bağırmayın. Bak bağırmayın kanka bağırmayın.
Tamam sus.
Sesinizi sol.
Tamam bağırmasak ne yapabilirdin orada?
Okay.
Şu kalk. Kesin lan sesinizi. Biat edin.
B tek mi tutacağım beyler?
Mid'den dönerler kanka. A var gibi.
A.
Oğlum pikleme geri zekalı. Girdiler.
Bir saniye kanka, bir saniye bir saniye, no pick no pick.
Giriyorlar sayılar ama.
Ya, ya kardeşim bugün on bir ayın sultanı adına bir win almak istiyorum.
Ha, ha, Ha. Ha.
Kanka on bir ayın sultanı diyorum, adam dalga geçiyor amına koyayım. He, harbi diyorum.
Harbi amına
Harbi diyorum bak on bir ayın sultanı diyorum. Kanka orada he he yapıyor ama. Ya sen bir de oruç mu tutuyorsun lan?
Kanka herifler bir A bir B bir.
Of ben Emin'le oynamayacağım bir daha bu arada, söylüyorum şimdi.
Çok var kanka burada. Yardım var mı?
Emir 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 buraya bak, Emir acilen buraya bakman lazım Emir.
Sus.
Şurada var.
Senin amına koyayım.
Orospu çocuğu operatör çekmiş. yüz bir jet, yüz bir jet.
Geçti, shift'e devam et.
Biliyorsun, biliyorsun. Ya biliyorsun, atma, biliyorsun, atma. Git üstüne yüz bir vurdum amına koyayım. Oh.
Adam döndük, tam döndük. Yaz başka yerden pikle de.
Sağda
dönüyorlar kanka, dönüyorlar. Siz ikiniz dönün, bura bende.
Oğlum ben açıldım ha.
Sen açıldın ha.
Vallahi ben açıldım. Bismillahirrahmanirrahim.
Kanka sakin ol, amını sikerim dur.
Ya.
Salsanıza. Ha tamam, Emir'in ultisi geliyor. Emir'e sal.
Kanka çözdüm. Bıraktım kanka, bıraktım.
Ultin geliyor, ultin geliyor.
Sikrimine şeyi. Phantom'ı.
Kanka güzel skin var mı ya?
Al benim skin'i fakir.
Kanka Alaska Biz de edeceğiz.
<laughs> Biz de edeceğiz. Ya ne anlatıyor bu amına kodumun oğulları ya.
Tamam. Tamam en iyi orospu sensin ya. Tamam.
Ya harbi ilgi orospusu musun?
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuk.
Hayır. Oğlum adama soru soruyorum.
Biraz alınma lan.
Kanka amına koyayım.
Mid'de şey yok.
Oğlum, sakin ol, Koyayım.
Dönüyorum kanka ben. Mid'e dikkat et. Dönüyorum.
Ölecek kanka Yağız öldü.
Mid'de yok mu Efe?
Ya
Gerizekalı mid'e dikkat et dedim. Mid'de yok dediysem orospu çocuğu. Mid'de şey yok.
Oğlum, sakin.
Bana ver ya. Sen oynamayı bilmiyorsun.
Tamam kanka.
Ya gerizekalı deadlock. Gerizekalı deadlock.
Kanka Chamber burada beni bekliyor ya.
Şey attı. Dönmeyin oğlum dönmeyin. Mid kalın, mid kalın.
Kanka B'ye dönecekler.
Geldi bana geldi ya.
Emir bir şey söyleyeyim, yeri çok yalan. yukarıda, Yukarıda yukarıda.
Güzel ulti.
Kanka geldi geldi beni bekliyor. Ananı sikeyim.
Bu ne kanka?
Kanka ben bu arada Efe kadar...
Sus sus amına.
Kim oğlum ben öleceğim ki.
B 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 B.
Kanka buraya
Tamam oğlum, koyayım, tamam ya.
Yağız bir kere söyle ya.
Smoke.
Oynuyorlar. Ya kanka.
Mid var. B nerede amına?
Ba aynen B kanka.
B kanka.
Emir nereye bakıyorsun ama? Gelecekmiş kanka iki dakika.
Kanka bir. Ah. Ah.
Oo.
Hile der şimdi amına.
kanka. İyiymiş kanka.
Info olsan yeter ya. Çok pik atma.
Ama oğlum info.
Var var burası var. Bir tane var. Windows'a çıkacak galiba.
Tamam, burası, burası, burası var.
Operatör galiba.
Burası da var. Odin çekmiş orası çocuğu.
Atladı şuraya.
Kanka mide smoke düştü.
Çok iyisin, mükemmel.
Ananı sikeyim bakıyor kanka canım var.
Bekle onu sikeyim ben. Tek sandım ya. Elim ayağım titredi biliyor musun?
Tamam. Beyler.
Yağız bak ne olur kanka. Direkt bir kişi görüyor vurma. Oğlum,
Bence B'ye bakın, B'ye bakın, B'ye bakın.
Aa!
Dönüyorum kanka
Ya senin oynayacağın oyunu ama sikmek lazım kanka ya. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Ya al işte.
Hay, ananı Kim ya? Kolunun arkasından geçti.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Helal lan.
Ananı sikeyim, full mid lan.
Miydi onlar?
Evet, sen vandal al ya bence.
Kanka mid iki de en son sen arkala. Tam o da orada, bence pik atma.
Git git.
Shift yapın kanka.
Efe çekme oğlum.
Girelim. Aldıracağım eli.
Kanka, shift,
Oğlum shift yapın dedim. Allah'tan amına koyayım ya. Shift yapın dedim ya.
Oğlum shift yapın adam piklemeyecek mi kanka, vurdu işte.
Kanka.
Berke seni eve çağırsam gelir misin?
Yok kanka.
Kanka bizimkini de şey yaptı herhalde.
Bir o pikliyor bir bu pikliyor anam.
Sol var.
Emir.
Side üstü var kanka aynen. Heaven'da. Sağa cross koyun, birini sağa cross koysun.
Ya ananın amına.
Hayrola abi, niye alıyorsun?
Bir canım. Emin can var mı? Emin.
Buraya dikkat, buraya çıkabiliyor bak, dikkat.
Kanka kutunun arkası, kutunun arkasında.
Ananı sikeyim, ana ne olmuş lan? Hiçbir şey olmaz kanka, sen rahat ol, ben ona bir tane atayım.
Bak kimse piklemeden geçiyor oğlum.
Oğlum alacak eli amına. Bir saniye dur, bir saniye dur, bir saniye dur, bir saniye dur.
Bak kanka herif orada bekliyor.
Bir can.
Oh yes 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 yes.
Emin sen geride kalırsın. Ben geldim. Bravo Emin.
Burada.
One enemy remaining.
Amına koyayım ya. Aa kanka beni öldürecek.
Ultim var. Kanka bunu niye yaptın?
Abi kes sesini dedi. Ultim var dedi abi.
Neden atıyorsun kanka ya? Ciddi misin?
Adı Rusça ananı bacını ne oluyor beyler?
Kırın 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 kırın.
Çocuğu kanka be.
Oğlum bu nasıl bir taktik ananı sikeyim.
Mal geri.
Kanka sen kötüsün ya, susana.
Bak
Güzel kanka.
Sağ sal.
B'den açılıyor.
Sağa bakın, sağa bakın, sağa bakın.
Evan'la galiba lan. Öz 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 öz.
Kanka ben
Ya.
Ne?
Yine körüm.
Sağ yakın var. Çıkamıyor Bakisi var.
Sağda var, ona baitliyor. Nasıl yani ya? Oğlum adam elli tane mermini tut.
Arkamıza Yağız bakıyor
Beyler yardım.
Girecek mi sayda kanka?
Kanka yardım gelsin.
Emir.
Yoksa.
Mal amına koyayım.
Solda pusuyor. Solda pusuyor.
Nereye gitti kanka?
B B L'den teklif gelecek. Rahatta kalın.
Bana gel de reddettim kanka. Girmem B B L'e falan ya.
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler.
Niye reddettin kanka?
Kanka ben bu şurada Wildcats'te gireceğim ya.
Allah Allah ya! Allah Allah ya!
Ha, yarın çatır çatır götünden sikeceğim diyorsun.
Öyle demiyorsun gerçi.
Bak atamadım körü amına koyayım ya.
Oğlum biz niye hiçbir zaman B'ye girmiyoruz kanka ya? Kim önüme çıkıyor oğlum?
Kanka bak sağlara dikkat edin, şuraya şuraya.
Önüme çıkanın önüne.
Ya-
Sağ vurdu.
Chamber tam enayi amına koyayım ya.
A tarafına.
Saydı bırakıyorsun, adam gelecek.
<laughs> Oh yeah.
Mal gibi kaldı.
Söyle bana.
Beyaz eve kız atmışsın, doğru mu? Aga benim karı kızla işim olmaz.
Dön kanka dön.
Dönsenize kanka.
Olmaz kanka zaten.
İki vardı mide dönüyor. Duvarladı burayı. A duvarlı.
Bir can, bir can arka.
Kanka adamlar eko bu arada ya. Ruhiyetinizi sikeyim. Tamam.
Aga artık belirli bir site söyleyin de gireyim oraya ya.
Kanka ne olur susun, ne olur susun, ne olur susun, ne olur.
Spike al Emin.
Spike amına koyayım, zaman yok, zaman yok.
Aa, Kanka.
Ya kanka sizin şemalinizi
A git, A git. A daha yakın.
Amınızı.
Yağız adam bunu.
Ya amı sikeyim ya.
Kanka ne mal.
Oynayacağım.
Dedi bana.
Aa şurada.
Girmeye ne diyorsunuz beyler? Sars yedim. Bir heaven bir aşağı, bir heaven bir aşağı.
İki heaven, iki heaven.
Yağız orada önünde adam var.
Pikleme, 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 pikleme.
Heaven'da.
Tamam pikleme, pikleme, pikleme.
Kanka
Dur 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 dur, ben de ben.
Kanka, ultim var.
Ananın ringini sikeyim. Lütfen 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 lütfen.
Helal.
işte bu.